Missing someone. Missing someone. Missing someone. With all your
Günaydın. Biz Ömer Asaf'la, ki kendisi şuradadır, kahvaltıya inmeyi bekliyoruz. O sırada size bir açıp konuşayım dedim. Dün hiçbir şey çekmedim. Bugün son tam bir günümüz. O yüzden bugün de vloglayacağım. Yarınki çıkışımızı, Isparta'ya gidişimizi de ayrı vloglayacağım. Dün dinlenmek istedim çünkü biraz üşütmüşüz galiba biz. Islak ıslak haşemayla denizden yukarıya çıkarken otel içindeki klimalardan dolayı o kadar çok karnım ağrıyordu ki yani dayanamadım ve yemekte bile sadece bir kase çorba içip geri yukarı çıkıp yattım. Bir tane de sushi'nin tadına baktım sadece. O yani sushi o kadar istedim burada yemeği, ona bile hevesim şeyim yoktu. O yüzden dün hiçbir şey yapamadım. Ömer Asaf da çok seviyor suyu. Çöp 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 hep yüzüyor. Bugün onun yüzüşlerini de çekip koyabiliriz. Değil mi? Çöp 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 yüzüyorum ben, oynuyorum teyzemle de. Ayaklarım hiç durmuyor de. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Biz ek gıda yiyeceğim ben de. Ben kahvaltıya gidiyorum de. Bir de dün açmadığım sırada tabii ki bir şey daha oldu ki ben masaja gittim. Zaten bu tatili alırken de hep masaj paketi almak istiyordum. Bu arada bu otele gelmek isteyenler için söyleyeyim. Otele gelen bütün misafirlere 1 saat medikal masaj 750 TL'ymiş. En sonunda da yüz maskesi hediye ettiler. Killeri çok güzeldi. Gidip böyle bir kap verip bana o kilden verin dememek için kendimi zor tuttum. O kadar güzeldi. Gerçekten gözenekleri güzel temizledi bence. Üzerine de böyle hemen toniğimi yaptım, serumumu yaptım. Mis gibi. Ondan sonra zaten ağrı çekip uyudum bir sürü. Çok güzeldi. Taylı kızlar yapıyorlar. Çok tatlı dilliydi. Bana Roza olan yaptı. Siz eğer gelirseniz kim yapar bilmiyorum ama inşallah Roza'ya denk gelirsiniz. Çok güler yüzlüydü. Çok konuşkandı. Konuşa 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 1 saat 15 dakika kadar sürdü herhalde. Masajı bitirdik. En sonunda da dediğim gibi kil maskesi yaptı ve bana nar çiçeği çayı getirdi. Çok güzeldi. Tadı böyle ekşiyle tatlı arası bir şeydi. Öyle. Onu da anlatayım dedim. Siz yokken dün bunlar oldu yani çekmediğim sırada. Yoksa rutinimiz aynı. Yüzmeye gidiyoruz, kahvaltıya gidiyoruz, yemeğe gidiyoruz falan aynıydı. Bugün yine bir tam günümüzü vloglayacağım sizin için.
Missing someone. With how much you miss her, and you miss her, and you miss her.
A few moments later.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe.
Many, many minutes later.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on
Şimdi akşam yemeğine indik. Ve son akşam yemeğimiz oteldeki.
red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Umarım beni duyuyorsunuzdur. Normalde otelin dezavantaj ve avantajlarını yarınki videoda söyleyecektim. Ama bir durum var. O kadar can sıkıcı ki ve bunu sürekli yemek yediğimizden beri görüyoruz. O yüzden bugünkü videonun içinde belirtmek istedim. Eğer garsonlar sizin yemek yerken ya da kahvaltı fark etmez, turist olduğunuzu anlarlarsa, ki çok da zor olmuyor zaten. Uzun zamanda onlar kaldıkları için de tanıyorlar ve direkt onlarla aşırı samimi, hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz, ne istersiniz? Neden? Çünkü günün sonunda, işin sonunda, hizmetin sonunda bahşiş alıyorlar ve bunlar dolar euro bazında. O yüzden onlara aşırı derecede bir ilgi var. Ama biz çay istediğimiz zaman tuzluğu masaya çarpıyorlar mesela. Ya da işte biz mesela bir bebek var değil mi? Ömer Asaf var. Bize hiç Bebek mama sandalyesi getirilmiyor ama onlara direkt isteseler de istemeseler de hemen bebek mama sandalyesi getiriyorlar. Ya ırkçılık vesaire açısından söylemiyorum, gördüğümü söylüyorum. Birkaç tanesini çekmek istedim hatta ama hep kaçırdım. Gelen turistlere böyle çap falan yapıyorlar. Biz bir şey istediğimiz zaman surat asıyorlar. Surat asıyor diye öbürkünden istiyorum mesela. Sonra geliyor ki 3 tane garsona birden neden söylediniz? Üçümüz birden getirirsek ne olur ki diye bize çemkiriyorlar. Düşün, Türklere çemkirip tartışabiliyorlar. Ama diğer turistler para vereceği için onların yani tükürse sıkıntı olmaz derler ya, öyle davranıyorlar. Bu bence çok kırıcı ve itici bir davranış. Bu otel için en azından büyük bir dezavantaj bence. Ama başkalarının otel videolarını izlediğimde de bunları duymuştum. Bu sanırım bütün otellerde yapılan bir şey. İnşallah değişir ve sonu olur ama euro ve dolar bu kadar revaçtayken herhalde Türk parası da değersizken insanlar bir Türkler olarak, bir Türk çalışanlar olarak Türkleri böyle değersizleştiriyoruz. Türk TL'si gibi. Teşekkürler ne diyebilirim ki ama bunu hem ETS Tur'dan bizimle ilgilenen insana hem otelin yorumlarını ileteceğim. Ayrıca otelle ilgili dezavantaj ve avantajları söylerken de sonuna muhakkak ekleyeceğim. Bu çok rahatsız edici bir davranış. Yani inşallah siz eğer tatile gidecek olursanız böyle bir şey yaşamazsınız. Sinir bozucu.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Dostlarım biz şimdi odaya geldik. Ben de vlogu bitirmek istedim. Çünkü bir anda böyle yorgunlukla gelip makyajımı çıkarıp üzerimi değiştirince artık bir daha videoyu kapatma kısmına geri dönmüyorum. Unutuyor oluyorum. O zaman video öyle keskin bir şekilde bitince benim içime sinmiyor. Güzel olmuyor açıkçası. Bir önceki videoda da o oldu ve bugün bitişini yaptım sizinle yüz yüze. Sonra atmak zorunda kaldım. Haliyle tabii biraz da geç olmuş oldu. O yüzden bu videonun bitişini yapalım istedim.
Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bu diğerinden çok daha uzun ve çok daha dolu dolu oldu diye düşünüyorum. Çünkü sabahından akşamına kadar akşam yemeği dahil her şeyini gösterebildim. Bir öncekinde akşam yemeğini falan gösterememiştim size. Bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Bugün ayın 22'si 23'ünde izleyeceksiniz. 24'ünde Isparta'ya vardığımızda yayınlanacak vlogda. Yani yarın çekeceğim dönüş yolculuğunun sonunda da otelle ilgili olumlu olumsuz bütün görüşlerimi söyleyeceğim. Ama bu videonun içinde de ben size küçük bir spoiler verdim. Sevmediğim bir yanını. Sevmediğim bir yanı da az önce mesela organizasyon kısmındaydı. Çok da fazla bir şey söylemeyeceğim. Onu diğer videonun sonuna bırakacağım. Eksiklerini, artılarını. Onları mutlaka size söyleyeceğim. Eğer kafanıza sorular varsa, sormak istediğiniz bir şeyler varsa bu arada bu videonun altına yazın ki ben bir sonraki videoda onları yanıtlayabileyim. Daha fazla lafı uzatmayayım. Bir sonraki videoda yani yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve beğeni bırakmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktifleştirin ki bir sonraki videoda size bildirim gelebilsin. İyi geceler. Yarın görüşürüz.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your.